Merhaba arkadaşlar, üslü sayıların tanımından başlayalım. X üzeri n şeklinde genelde gösterilir. X'e taban diyoruz, n'e de üst diyoruz. Şu anlama gelir. Şu anlama gelir. Burada n tane x'i yan yana çarpmak demek. Bir örnek verelim. Üslü sayıları hesaplarken buradaki taban üzerinden gidiyoruz. Taban burada kaç? Eksi üç. Çünkü bakın parantezden bunu anlıyoruz. O zaman ben bu tabanı üç kere yan yana çarpacağım. Bu örneğimizde taban kaçtır? İlk önce onu bulmamız lazım. Bakın taban burada parantezle belirtilen her şey. Bu parantezin üstünde ne var? üç var. Demek ki bizim tabanımız şu parantezde x artı y. Bunu üç kere ne yapacağız? Çarpacağız. Biraz ters örnek verelim. Bu örnekte arkadaşlar tabanımız kaç? Eksi üç değil arkadaşlar. Eksi üçün üstünde parantez yok. Buradaki tabanımız sadece üç. Yani biz ne yapacağız? Biz şu eksiyi hesaba katmadan sadece şu tabanı üç kere yan yana çarpacağız. Tabanımız üç. Bakın eksi zaten vardı. Arada çarpma işlemi var. Tabanımız üçtü. Tabanı da üç tane ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Önemli notlardan bahsedelim. Sıfırın bütün kuvvetleri yine sıfırdır. Tabi burada bir istisna var. N sıfırdan farklı olacak. Yani sıfırın sıfırıncı kuvveti diye bir şey yoktur arkadaşlar. Sıfır üzeri sıfır belirsizdir. birin bütün kuvvetleri birdir. N'in ne olduğu fark etmez. Burada sıfır da olabilir. Negatif sayı da pozitif sayı da olabilir. Her şey olabilir. Sonuç birdir. Pozitif sayıların bütün kuvvetleri pozitiftir. Negatif sayıların çift kuvveti de pozitiftir. Negatif tabanların tek kuvveti her zaman negatiftir. Şuna dikkat edeceğiz. Çok kullanacağımız özelliklerden bir tanesi, taban a olmak üzere eğer üs n gibi bir sayı ise bunu çarpmaya göre tersini aldığımızda tabanda hiçbir değişiklik olmaz. Sadece buradaki üs işaret değiştirir. Bakın eksi n oldu. Ya da bununla ilgili bir bölü iki üzeri eksi üç olsun. Bakın bunun tabanı iki, üssü eksi üç. O zaman bunu da yukarı çıkarabiliyorum. iki üzeri taban değişmedi. Sadece üst değişti. İşaret değiştirdi. Şununla ilgili küçük bir örnek verelim.
Genelde bölme işlemi olduğu zaman öğrenciler karıştırıyor ama karıştırmamak için bölme işleminde en çok kullanacağımız özelliklerden bir tanesi bu. Eğer alttaki tabanın üssü negatifse bunu yukarı çıkaracağız. Alttakini yukarı çıkarmamız lazım. O zaman işlem hatası yapmamış oluruz. Eksi yedi ne olacak? Yukarıda. Bu şekilde yazarsanız dediğim gibi hata yapma oranınız düşer. Son bir not daha. Onu da buraya sığdıralım. Üssün üssünü çarpabiliyoruz arkadaşlar. Taban burada A'ydı, değişmedi ama üstleri ne yaptık? Bakın çarptık. Ya da şu x ile y'nin yerini değiştirebiliyoruz. Toplama çıkarma işlemine bakalım. Toplama işlemini sadece bu durumlarda yapabiliriz. Bakın burada iki tane terim var. Şu birinci terim, bu ikinci terim. Her iki terimde de taban aynı, x'ler aynı, x'lerin üstleri de aynı. Yani eğer tabanla üstler birbirinin aynıysa her iki terimde bunları toplayıp çıkarabiliyoruz. Tabanlar da aynı, üstler de aynı. İkisinin de aynı olması lazım. Bunu şuraya yazalım. Eğer aynı değilse toplama çıkarma işlemi yapamayız. Bu durumda tabanları veya üstleri hangisini eşitlememiz gerekiyorsa eşitleyip ondan sonra toplama işlemini yapmamız gerekir. Küçük bir örnek verelim. Şu toplama işlemini yapabilir miyiz? Bakalım. Bakın tabanlar birbirinin aynısı. Tabanların üstleri de x birbirine aynısı. O zaman toplama işlemi yapabiliriz. Bakın yukarıda ne yapacaktık? Yukarıda x üzeri m her ikisinde olduğu için bunların katsayıları a ve b. O zaman toplamayı şöyle yapmamız lazım. A artı b çarpı x üzeri m. Yukarıdakine bakarsak buradaki b sayısı şuradaki üçtür. Şuradaki a sayısı kaç burada? Bakın sıfır gibi görünüyor ama aslında orada sıfır yok. Aslında orada görünmeyen bir bir sayısı var. Çünkü burada bir tane iki üzeri x var. Şu terimde de üç tane iki üzeri x var. O zaman toplamda ne olacak? dört tane iki üzeri x olacak. O biri şöyle düşünebiliriz. O da ne olur? dört çarpı iki üzeri x olur. Tabi burada dört arkadaşlar iki üzeri ikidir. sekiz iki üzeri üçtür. Bunun gibi sayıları da hemen üslü sayıya dönüştürmemiz gerekiyor istenildiği takdirde. Hatırlatacağımız konuları şurada bir yazalım. dört iki üzeri ikidir. iki üzeri üçtür. En çok kullanılanları yazalım. yirmi yedi üç üzeri üçtür. altmış dört iki üzeri altıdır. seksen bir üç üzeri dörttür. Yani dört tane üçün çarpılması demek. yüz yirmi beş beş üzeri üçtür. Bir de iki yüz kırk üç de üç üzeri beştir. Bunları sıklıkla kullanacağız. Toplama işlemine başka bir örnek daha verelim. Evet, bu toplama işlemini yapabiliyor muyuz? Bakalım. Bakın üstler aynı ama tabanlar farklı. Tabanlar farklı olduğu için ben bu toplama işlemini yapamam. Yapabilmem için, yapabilmem için tabanları eşitlemem lazım. sekizi iki üzeri üç diye yazarız. Üstünde bir de üç var bunun. dördü iki üzeri iki diye yazarız. Bunun da üstünde üç var. Bakalım ne oldu? iki üzeri dokuz artı iki üzeri altı. Şimdi tabanlar aynı oldu, üstler farklı oldu. Bu durumda da toplama işlemini yapamıyoruz ne yazık ki. Ama iki üzeri dokuzu şöyle düşünmemiz lazım. Burada dokuz tane iki çarpılmış durumda. Şurada altı tane iki çarpılmış durumda. O halde ben bunu altıya dönüştürebilirim. altı tane ikinin çarpılması. Şurada da iki üzeri üç yani sekiz. Şunun yerine iki üzeri altı yazdık. O zaman şuradaki iki üzeri dokuz yerine ne yazacağım? sekiz çarpı iki üzeri altı yazayım. Şurada yazalım. sekiz çarpı iki üzeri altı artı iki üzeri altı. Burada sekiz tane iki üzeri altı var. Burada bir tane iki üzeri altı var. Toplamda dokuz tane iki üzeri altı elde etmiş olduk. Bakın ne yaptık? Şu ikisini yine bir şekilde topladık. Böyle gördüğümüz her şeyi toplayabilir miyiz? Değiştirerek. Hayır, toplayamayız. Yani eğer dönüştürülebiliyorsa, değiştirilebiliyorsa o durumda toplanır. Yoksa biz kafamıza göre gördüğümüz her üslü sayıyı birbirine dönüştüremiyoruz ne yazık ki. Bu dersimizde çok detaya inmiyoruz. Sadece öğrencilerin bilmesi gereken temel konular üzerinden gidiyoruz. Şimdi çarpma işlemine bakalım. Burada da a üzeri x çarpı a üzeri y olsun. Çarpma işlemini de bölme işlemini de yapabilmek için tabanların aynı olması yeterli. Tabanlar aynıysa üstleri ne yapacağız? Toplayacağız. Yani a üzeri x artı y diyeceğim böyle bir işleme. Ne olmalı? Dikkat edelim. Tabanlar aynı olmalı. Bu durumda üstleri topluyoruz. Bölme işlemi de aynı mantıkla. Tabanların yine ne olması lazım? Aynı olması lazım. Bu durumda üstlerin farkı alınır. Yukarıdaki üstten alttaki üst çıkarılır. Bakın taban değişmedi. X eksi y deriz. Bunu şöyle de düşünebiliriz. A üzeri x zaten vardı. Şu alttaki a üzeri y'yi taban değiştirmeden yukarıya çarpma diye geçirebiliriz. A üzeri eksi y diye yazabiliriz. Olay neye döndü? Çarpmaya döndü. Bu durumda taban değişmeden x eksi y denilebilir. Şimdi bununla ilgili örneklerimizi verelim. dört üzeri x çarpı iki üzeri y olsun. Buradaki çarpma işlemini şuradaki özelliğe göre şu anda yapamam. Neden? Çünkü tabanları bunların farklı. Ama dört ile iki birbirine dönüştürülebilir iki sayı, üslü sayı olarak. Birbirine dönüştükten sonra çarpma işlemini yapabileceğim. dört yerine iki üzeri iki yazalım.
Üssün üssünü ne yapıyorduk? Çarpabiliyorduk. Yani iki üzeri iki x çarpı iki üzeri y diyebiliyorum. Burada da tabanlar aynı artık. Üstleri toplayacağım. iki üzeri iki x artı y elde edilir. Şimdi bölme işlemiyle ilgili bir örnek verelim. Biraz ters bir örnek olsun. dört üzeri x bölü iki üzeri y olmasın bu sefer, eksi y olsun. Bakın burada tabanların aynı olması gerekiyordu. Yani dört yerine iki üzeri iki üzeri x yazacağım. Bölü iki üzeri eksi y yazalım. Yani iki üzeri iki x bölü iki üzeri eksi y diyebilirim. Tabanlar aynı oldu. Bu sefer üstlerin farkını alacağım. Birçok arkadaşımız şu yanlışı yapıyor. iki üzeri iki x eksi y şeklinde bir yanlışlık yapıyorsunuz genelde. Tabi burada eksiği dikkate almadınız. Olması gereken şey ne? Olması gereken şey eksi y'yi çıkarıyoruz. Burada eksi eksi ne yaptı? Artı yaptı. Yani iki üzeri iki x artı y oldu. Bunu bu şekilde yapacağınıza bakın karıştırmadan daha güzel bir şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. iki üzeri iki x çarpı şuradaki ifadeyi yukarı çıkarabiliyorduk dersimizin başında. Tabanı iki idi, değişmiyordu. Eksi y olduğu için yukarı çıktığında ne olur? Artı y olur. Ve çarpmaya döndü olay. iki üzeri iki x artı y elde ederiz. Üslü sayılarda çarpma işlemi yaparken tabanlar aynı olacak demiştik. Ama bunun bir istisnası var. Dikkat edelim. A üzeri x ile B üzeri x'i acaba çarpabiliyor muyuz? Bakın tabanlar farklı ama üstler aynı. X hem A'nın hem B'nin ortak üssüdür. O zaman ben bunu parantezde A ile B'yi çarpıp X'i ortak üsse alabiliyorum. Bu da çok sık kullandığımız özelliklerden bir tanesidir. Şununla karıştırmayalım. X artı y'nin karesi x kare artı y kare olmuyordu arkadaşlar. Burada iki tane terim var ama şu parantez içerisinde bir tane terim var. Bunlar çarpan, şunlar terim. Terim olduğu zaman ikiyi dağıtamayacağız. Bu şekilde yapılmaz. Üslü sayıları gördüğümüzde şu pratik bilgiyi kullanmaya çalışalım. Diyelim ki üç üzeri x artı bir diye bir şey gördünüz. Bunları ayıracaksınız. Yani bunu üç üzeri x çarpı üç üzeri bir olarak yazacaksınız. Ne oldu bu yani? üç tane aslında üç üzeri x demektir şuradaki ifade. Ya da üç üzeri x eksi iki diye bir şey varsa bunu da şöyle yapacağız. üç üzeri x çarpı üç üzeri eksi iki. Şunu tabi aşağı alabiliriz. üç üzeri x bölü üç üzeri iki şeklinde şu ifadeyi açabilirsek işlem kolaylığı sağlamış olacağız. Bir nottan da bahsedelim.
Tabanları aynı olduğunda eğer üstler bu şekildeyse, farklıysa buradan şunu anlayacağız. Tabanları aynı olan ifadelerin üstleri kesinlikle birbirine eşittir. M eşittir N olacak. Tabi burada birin bütün kuvvetleri aynı olduğu için şu notta A'nın birden farklı olduğu durumlarda bunu uygulayabileceğiz. Bir dışındaki bütün sayılar için eğer tabanlar aynıysa üstler birbirine eşittir. Bu birincisiydi. İkincisi, bazen üstler aynı iken tabanlar farklı olabiliyor. Burada da şunu yapacağız. Mesela A üzeri x eşittir B üzeri x ise eğer. Burada iki tane durum söz konusu. Birincisi A üzeri tek sayı eşittir B üzeri tek sayıysa. Buradaki sayılar aynı ve tek ama tabanlar farklıysa. Bu durumda A direkt B'ye eşittir. Eğer A ile B'nin üstündeki sayı birbirine eşit ve çift bir sayıysa bu durumda A B'ye eşittir diyebilirim ancak eksik demiş olurum. Bu durumda şunu diyebilirim. Mutlak değer A eşittir mutlak değer B. Mutlak değeri hatırlayalım. Peki mutlak değerler birbirine eşitken ne yapıyorduk? Bu durumda ya A B'ye eşittir ya da A eşittir eksi B olacaktır. Şunu unutmayın. Bununla ilgili küçük bir örnek verelim. X üzeri üç eşittir iki x eksi bir üzeri üç olsun. Üstler aynı bir denklem var burada. Ancak bu denklem tabanları farklı. Üstler ama tek. Yapmam gereken şey şu. Bunlar direkt birbirine eşittir. Attım öbür tarafa, eksi bu tarafa attım. X buradan ne çıkar? bir çıkar. Peki üstler çiftken ne yapıyorum? Ona da bir örnek verelim. X üzeri dört eşittir iki x eksi bir üzeri dört olsun. Üstler aynı, tabanlar farklı ama üstler çift. Bu durumda iki durum söz konusuydu. bir. X ya iki x eksi bire direkt eşittir. Buradan da x'i bir buluruz. Ya da eksi x eşittir iki x eksi bir. Bunu çözersek de üç x eşittir bir olur. X eşittir bir bölü üç elde edilir. Şimdi denklem demişken bir tane nottan bahsedelim. Bir de örnek çözelim ve bu dersi bitirelim. A üzeri B eşittir bir gibi bir denklemde, üslü denklemde üç tane durum söz konusudur. Çözerken bu soruları dikkatli çözmemiz gerekir. Birincisi, A sayısı direkt bire eşit olabilir. Burada A'yı bire eşitleyen sayı çözüm kümesine dahildir. Herhangi bir incelemeye falan da gerek yoktur. İkinci duruma bakalım. Burada A eksi bir iken eksi birin çift kuvvetlerinin sonucu birdi. O yüzden B'nin ne çıkması gerekiyordu? Burada V diyelim. B'nin de buradan çift sayı olması gerekiyordu.
Üçüncü durum, sıfır hariç bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdi. Yani burada B'yi sıfır yapan değer de olabilir ancak A'nın sıfırdan farklı olması gerekiyor. Çünkü sıfır üzeri sıfır neydi? Hatırlarsanız belirsiz demiştik. Bir tane örnek yapalım bununla ilgili. X artı birin x eksi birinci kuvveti diyelim. Sonucu kaçmış? birmiş. Bak sonuç bir iken bu adımları uygulamamız lazım. Birinci adımda tabanı bir olduğunda x kaç olur? X artı biri bir yapan değer. X'e eğer ben sıfır verirsem şu tabanı bir olmuş olur. Bunun için herhangi bir kontrole gerek yok. İkinci adıma bakalım. İkinci adımda tabanı eksi bir yapan x değeri neymiş acaba? X artı biri eksi bir yapan değer neymiş? X'i buradan kaç buluruz? Eksi iki. Peki bu eksi ikinin ne olması gerekiyor? B'yi çift yapması gerekiyor. Yani üstü çift yapması gerekiyor ki bu değeri çözüm kümesine alalım. X yerine eksi iki yazarsam şurada eksi iki eksi bir daha ne olur? Eksi üç olur. Yani burası eksi bir üzeri eksi üç olur. Sonuç eksi bir olur. bir olmaz. Dolayısıyla ben bu değeri ne yapacağım? Çözüm kümesine almayacağım. Son kontrole bakalım. Burada da diyor ki üssü sıfır olan değer. Üs x eksi birdi. Bunu sıfır yapan değer x eşittir bir değeridir. Ancak bu birin şu tabanı sıfır yapmaması gerekiyor ki ben şuraya bir koyarsam bir bir tane olur, iki olur. Yani burası iki üzeri sıfır eşittir bir olur. Bakın sonuç bir oldu. Yani ben bu değeri çözüm kümesine alabilirim. Üslü sayılar özet konumuz bu kadar. Bunun sonrası artık siz de bunlarla ilgili soru çözmeniz gerekiyor. Ne kadar çok soru çözerseniz o kadar iyi anlarsınız. Çünkü gerçekten çok önemli bir konu. Bundan sonra köklü sayı işleyeceğiz. Köklü sayı işleyene kadar bunlarla ilgili çözemediğiniz soruları bize gönderin. Biz de YouTube'dan bunları tekrar çözüp size gönderelim.